Demek Risale-i Nur'un dairesine yakın bulunanlar içine girmezse tehlike ihtimali kavidir. Ne demektir? Şimdi Allah'ın inayetiyle ordu Kur'an'ın muhafızlığı vazifesi omuzunda olan Türk ordusu. Karargahı var. Onun içine girenler kahraman Türk askeri. Dışında kalanlar eğer gönlü orayla beraberse onların destekçisi, yardımcısı kahraman. Şimdi tuzsuz tuzsuz, tatsız tatsız gelmiş tam karargahın kenarının dibinde dolaşıp duruyor. Dolaştırırlar mı? He? Demezler mi buraya yaklaşma, tehlike var. Buraya girme. Yaklaşma. Bir iki defa da gördüler mi gel bakayım sen vatan haini misin? Casusluk mu yapıyorsun? Risale-i Nur'u dünya anlasa da anlamasa da 20. asrın, 21. asrın eğer varsa 22. asrın iman karargahıdır. İslam karargahıdır. Böyle bunun hakikatini bir derece anlamış, bir derece okumaya çalışmış, bir derece şey yapmış, laubalilik gösterirse elbette tehlike ihtimali büyüktür. Elbette tehlike ihtimali büyüktür. Laubaliler ruhsatlarla okşanılmaz. Azimetlerle tecziye olunurlar. Laubaliler ruhsatlarla okşanılmaz. Azimetle tecziye olunurlar. Ceza görür. Ümmeti Muhammed'e şefkatinden bunu söylüyor. Bu kadar mühim, ehemmiyetli, ahir zamanın en dehşetli vaziyeti içerisinde İslam'ın tek sığınak kalesi. Biz şimdi başkasına kötü şey yapmak için söylemiyoruz. Bu bizim inancımız bu böyle. Bizim inancımız bu. İmam-ı Azam İmam Rabbani Hazretleri ne diyor biliyor musunuz? Allah ondan razı olsun. Diyor ki diğer müçtehitler İmam-ı Azam'ın ne dediğini anlamadıkları için içtihat etmişler. Mektubat-ı Şerif'te var. Diyor ki diğer müçtehitler İmam-ı Azam'ın çoluk çocuğu gibidir. Aynen bu tabiri kullanıyor. Diğer müçtehitler İmam-ı Azam'ın çoluk çocuğu gibidir diyor. Ne dediğini anlamadıkları için içtihat etmişler diyor.
Ben ne diyeyim? 1931'de neleri neleri dairesine almış. Şimdi burada söylemenin münasebeti yoktur. Ama biz bir şey demiyoruz. Ama laubalilik yapıp efendim bir içeride bir dışarıda tosuncuklar gibi dolaşmanın bir manası yok, ceza görür. Ya adam gibi gelir, talep olur veyahut da gider kendi karargahında Nakşi olur, Kadiri olur, Şazeli olur, Halveti olur. Hepsine hürmetimiz var. Yakında bulunanlar girmezse tehlike ihtimali büyük.